Pazarda her şey ucuz, gelin.
Çektim abi.
Buyur abi, buyur abi. Hadi meyveler ucuz hadi.
İnternetten satışların çağımızda çok yoğun olduğu dönemde esnaf sanatkarlar gerçekten zorlanıyorlar. Onunla alakalı biz de Zanaatkarlar Çarşısı diye bir yerimiz var. Orada esnaf sanatkarımızın ayakta durabilmesi için işlerini daha da iyi yapabilmeleri adına o çarşıyı faaliyete valiliğimizle birlikte geçirdik. 2024 yılında Sivas'ta 1631 tane yeni kayıt olurken 631 tane de kapanma oldu. O anlamda sayımız açılan daha fazla. İnsanlar biraz daha işin kolayına kaçmaya başladılar. Bilgisayardan, telefondan istedikleri ürünü buluyorlar ve oradan siparişlerini veriyorlar. Çarşıya çıkıp da alışveriş yapmayı biraz daha kendilerine zor olarak görüyorlar. İşin kolayına kaçıyorlar. Tabii o da bizim işimizi düşürüyor. Özellikle girdilerin anormal derecede artması, işçi maliyetlerinin çok yükselmesi esnaf sanatkarı sıkıntıya düşüyor. Kira zaten kiralar da anormal derecede enflasyonun karşısında yükselmesinden dolayı o da bizim esnaf sanatkarımıza sıkıntı veriyor. En büyük esnaf sanatkarının sıkıntılarından bir tanesi de kiraların yüksek olması, işçi maliyetlerinin ve SSK primlerinin de anormal derecede artması. Ben esnaf sanatkarının hiçbir zaman yok olmayacağına kesinlikle inanıyorum. Bizler özellikle Esnaf Odaları, Esnaf Odaları Birliği de esnaf sanatkarımızın yaşaması için elimizden geleni yapıyoruz. Onların daha rahat ticaret yapabilmeleri anlamında da Ankara'da iktidarla görüşmelerimiz devam ediyor. Zaten anayasanın biliyorsunuz maddelerinden bir tanesi de devlet esnaf sanatkarı koruyucu, kollayıcı tedbirler almak zorundadır diyor. Biz iktidarımızın da yardımıyla inşallah esnaf sanatkar daha rahat, daha keyifli alışverişin olduğu bir döneme gireceğine inanıyorum.
Sizdeyiz başkanım.
Evet, Sivas esnaf sanatkarının daha iyi ticaret yapabilmeleri Anlamında da biz Cumhuriyet Üniversitesi ile işbirliği yaparak Esnaf Akademisi diye bir projemiz var. İnşallah Şubat ayının 15'inde bu projeyle Sivas'taki esnaf sanatkarın dijital çağa ayak uydurabilmeleri için bir haftalık bir eğitimimiz var. Ben bu eğitime emeğe geçen özellikle rektör hocamız Ahmet hocamıza teşekkür ediyorum. Ayrıca Sivas Milletvekilimiz Rukiye Hanım'a teşekkür ediyorum. Buradan da bütün Sivas esnaf sanatkarını bu eğitime katılmaya davet ediyorum.
Pazar bir kültürdür. Yani buranın havasını almadan, buradan yani her ürünler ucuz, yarı yarıya fiyatlarımız var. Gerçekten pazarlar olmasın, Sivas halkına karneyine mal satarlar marketler. Hatırlıyorsunuz pandemi olayında pazarlar 6 ay, 1 sene kapandı, 2 sene kapandı. Burada 10 liralık bir ürünü marketler 100 liraya Sivas halkına sattılar. Yani bu kadar da vicdansızlık olmaz. Bak bugün fiyatlar ya, bugün neyse yarın da o. Bütün Sivas halkını Sivas semt pazarlarına davet ediyorum. Çünkü pazarlar gelinecek, görünecek. Sabahları köy ürünlerimiz geliyor, doğal ürünlerimiz geliyor. Yani günlük Sivas halkına temiz malzeme elimizden geldiği kadar mümkünse temiz malzeme kullandırmaya çalışıyoruz. Her gün değişiyor yani. Bugün bu domatesi yarın göremezsin. Çünkü bir yenisi geliyor. Devamlı devir daim. Buradan bütün Sivas halkını Sivas semt pazarlarına davet ediyorum. Pazarları gelip görmeleri ve keyifli alışveriş yapmaları için elimizden gelen de sağlamaya çalışıyoruz.
Bana domates 15 liraya canım. Domates 15 liraya.